Herkese merhaba, ben Ezgi.
Merhaba, ben Vedat.
Ve bu da güzeller güzeli köpeğimiz kızım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Biz 2018 yılında Kanada'ya göç etmiş bir çiftiz ve 2022 Mayıs ayında da karavanımızla Kanada turuna çıktık.
Evet, epey de bir yol aldık.
Evet, yaklaşık 40 gündür yoldayız. 5 eyalet gezdik ve
7000 kilometre yaptık.
bu videomuzda da sizlerle işte karavan hayatıyla ilgili tecrübelerimizi ve ilk ay izlenimlerimizi paylaşmak istiyoruz.
Evet, bu 40 günün iyi yanları, kötü yanları neler oldu?
Evet, güzellikler, kötülükler, avantajlar, dezavantajlar vesaire. Hazırsanız başlayalım sıralamaya. İlk önce evden karavana geçiş sürecinden bahsedelim istiyorum ben. Yani kocaman bir alandan sonuçta küçük bir alana taşındık. Yani ilk yerleşme biraz zorlu olmuş olsa da onun dışında yani küçük alana adapte olmakta herhangi bir sıkıntı yaşamadık.
Evet, herhangi bir sorun, yani karavana geçtikten sonra bir sorun yaşamadık ama o Ezgi'nin de dediği gibi geçiş süreci beklediğimizden daha zor oldu açıkçası.
Evet. Evet, yani tek alanda yaşıyor olmak çok bir yani olumsuzluk ya da ne bileyim herhangi bir değişiklik yapmışız gibi bir hissiyata kapılmadık. Çünkü yani uzun zamandır beklediğimiz bir şeydi.
Yani kendimizi hazırlamışız. Yani böyle bir küçük alandayız, nefes alamıyoruz durumu olmadı.
Evet. Aynen. Sadece işte eşyaların yerleşmesiyle ilgili yer sıkıntısı çektik. Çünkü yani kocaman evden küçük bir hacime taşındık ama onu da bir şekilde hallettik.
Yani ilk başta şeyle karşılaşıyorsunuz, hani neyi nereye koymalıyımla bir şey yapıyorsunuz, böyle bir zorlanıyorsunuz.
Evet.
Ama o zaman içerisinde, geçen günler, haftalar içerisinde onu çözdük.
Evet, yani 3 haftanın sonunda tekrar bir boşalt doldur gibi bir yaptık tekrar işte nerede daha iyi olur vesaire diye. Yani zamanla gitgide her şey yerine oturacak diye düşünüyoruz.
Evet.
İkinci konumuzda tabii bu devasa karavanı ve devasa arabamızı beraber götürmek idi. Yani çekmek, park etmek en büyük çekincelerimdendi benim açıkçası.
Bir de benzinliğe girip çıkmak.
Bir de benzinliğe evet girip çıkmak.
<laughs> Yani o konuda da çeken, yani genel olarak ben kullandığım için ben tecrübe şeyimi söyleyeyim.
Ben çekmiyorum. <laughs>
Yaşadıklarımı. <laughs> Yani benim aslında çekincem daha çok park etmek üzerineydi. Kullanmakta bir sorun yaşayacağımı düşünmüyordum. Park etme konusunda da ilk evin önüne geldik açıkçası. O gün bir yarım saat falan bir debelendik yani gerçekten.
Evet. Ve bütün mahallenin yardımıyla park ettik karavanı.
Evet, yani gerçekten o gün zorlandık ilk seferde. Ondan sonra ama her seferinde aslında biraz daha böyle şey olmaya başladı. Yani ne yapacağını biraz daha tahmin etmeye başladım manevra yaparken.
Evet, ya daha çok anlıyorsunuz nasıl girip çıkmanız gerektiğini.
Evet, özellikle geri geri giderken.
Evet.
Çünkü farklı yani sonuçta araba kullanmaktan, arabayla manevra yapmaktan karavanla beraber manevra yapmak farklı bir şey.
Evet.
Ama her seferinde biraz daha kolaylaştı açıkçası ve şu anda bir sorun yaşamıyoruz. Yani hani ya bir de şöyle bir rahatlık oldu. Yani kimse bu işi mükemmel yapmıyor ve bir sorun yaşadığınızda oradan çıkıyorsunuz, bir tur atıp bir daha gelip bir daha deniyorsunuz.
Aynen. Aynen. <chuckles> Hiçbir şey yokmuş gibi.
Yani hani kimse de sizi garipsemiyor yani. O yüzden bir sorunumuz yok o konuda. Ezgi'nin dediği gibi çekme konusunda da yani tabii ki soru işaretleri vardı ama çok korkmuyordum dediğim gibi. Onu da ilk araştırırken yani karavan bakarken görüştüğümüz, konuştuğumuz, tecrübeli olan herkesin bize söylediği hani yola çıkana kadar problem. Yani yola çıktıktan sonra arkandan kaç metrenin geldiği çok bir önemi yok diyorlardı. Ve öyle de oldu. Yani oyunu ama kuralına göre oynamanız lazım.
Evet.
Doğru ekipmanları seçmeniz lazım. İşte arabamız kendince bu karavan için uygun bir araç.
Evet, yani arabamız gerçekten çok güçlü ve arkada yani kaç tondu? 3 ton muydu?
3,5.
3,5 tonluk bir yani karavan çektiğinizi hissetmiyorsunuz.
<laughs>
Bir tek işte hani çok rüzgarlı olduğu zaman böyle bir hani sizi arkada çekiştirdiğini hissediyorsunuz ya da işte çukurlu yollarda falan hissediyorsunuz ama onun dışında yolda kaymak gibi gidiyor gerçekten.
Evet, herhangi bir sorun yaşamıyoruz yani. Onun dışında da işte başka ekipmanlar da var. İkisini birbirine bağlarken kullandığımız. Daha sonra detaylandırırız, o biraz teknik şeyler.
Evet.
O yüzden yani herhangi bir sorunumuz yolda giderken kesinlikle yok diyebiliriz.
Bir de benzinlik maceramız oldu.
Evet, yani birden fazla aslında oldu tabii ki bu süreçte.
Evet.
İlk seferde çok korkarak girmiştik. Ama daha sonra baktık ki herkes giriyor çıkıyor falan.
Evet.
Hani biz de zaten girdik çıktık.
42 yıllık karavancı gibiyiz artık.
<laughs> Yani bir tanesinde böyle zorlandık ama yani işte yine bir iki manevrayla çıktık.
<chuckles> Evet. Benzinliği götürüyorduk neredeyse. <chuckles>
<laughs> Yani bir sorun yok. Herkes girip çıkıyormuş. Yani sonuçta bize özel bir şey değil açıkçası.
Evet. Evet, yani bunu da yani halletmiş olduk. Şu an bu konuda da bir sıkıntımız, yani kendimize güveniyoruz açıkçası.
Evet, bir şey sıkı sorunumuz yok.
Evet. Yani gelelim karavandaki günlük hayatımıza. Yani Normal evde nasıl, yani hafta içi günlük hayatımıza nasıl devam ediyorsak burada da az çok o şekilde devam ediyoruz. İşte ben sabah kalkıyorum, işte kahvaltı girişimlerinde bulunuyorum, işte çalışmaya başlıyorum falan. Vedat biraz daha geç kalkıyor benden falan. İşte dinetimiz, yani yemek masası grubumuz diyeyim artık.
Hı hı.
Yani çok konforlu. Yemeğimizi orada yiyoruz, işte çalışmalarımız, yani bilgisayarımızı falan orada kullanıyoruz.
Yani o konuda bizim için çok avantajlı oldu. Bu tip bir model seçmemiz açıkçası, hani çünkü hepsinde aslında bu yemek grubu olmuyor.
Evet.
Biz özellikle seçerken de seçmiştik.
Evet. Yani hem yemek grubu olan hem işte televizyon koltuğu olan seçtik. Koltuklarda yani aşırı rahat. Ben çok mutluyum. Hatta evdeki koltuklardan daha konforlu olduğunu düşünüyorum.
Yani
Çünkü yani yatıyor, işte bacağınızı uzatabiliyorsunuz falan.
işin komik yanı benim bu yatma kısmını <laughs> 15 gün sonra falan keşfetmiş olmam. 15-20 gün sonra keşfettim.
Evet, birbirimize aktaramamışız böyle bir konforunun olduğunu.
<laughs> Yani ben sadece o ayak kısmı açılıyor falan zannediyordum ama siz aslında kendinizi sırtınızı geriye ittikçe o öne doğru gidiyormuş.
<chuckles>
Bayağı bildiğiniz yatar pozisyona kadar geliyor. Gerçekten çok rahat. Güzel.
Evet.
Ondan da memnunuz.
Yani onun dışında işte tek hacim olduğu için işte yatak odası, oturma odası mantığı olmadığı için işte ben erken yattığım için yatak odamızın perdesini çekip işte göz bandımı takıyorum. O şekilde hayatımızı sürdürebiliyoruz.
Yani evdeyken de saatlerimiz bizim Ezgi ile tam uymuyordu.
Evet.
Ezgi biraz daha erken yatıp erken kalkıyor. Ben geç yatıp geç kalkıyorum.
Evet.
Aynı düzene de neredeyse devam ediyoruz. Yani bir sorunumuz.
Evet, yani hiç hayatımızda diye herhangi bir düzen değişikliği olmadı o günlük aktiviteler konusunda.
Evet.
Yani birkaç ufak detay var. Bir tanesi bulaşık makinemiz olmadığı için bulaşıkları elde yıkıyoruz. O yüzden hani kaç adet tabak, çanak kullandığımıza dikkat ediyoruz. Bir de tezgah alanımız dar. Dolayısıyla evet, yani işte yemek hazırlarken vesaire biraz zorluk yaşıyoruz.
Daha sınırlı tabii ki.
Hatta lavabonun yanında böyle ince bir 10 santimlik falan bir alan var. İşte doğrama işlerini falan orada yapıyorum. Bazen işte uca denk geliyor, tahta uçuyor, üstündekiler uçuyor falan, öyle macera yaşıyoruz içeride. Yani öyle ufak tefek sıkıntılar dışında normal günlük hayatımızı idame ettiriyoruz.
Devam ediyoruz. Evet.
Aynen.
Onun dışında geldik en sevmediklerimize mi?
En sevdiklerimizle başlayalım önce.
Ha, peki. İlk önce pozitif, olumlu <laughs> şeylerle başlayalım.
Evet.
Kızım.
Yani en çok özgürlüğünü seviyoruz açıkçası biz karavanın.
Hı hı.
Çünkü yani her hafta bir yerdesiniz.
Tabii.
Geldiğimiz çeşitli parklarda işte değişik işte sahneler, değişik ağaçlar, değişik hayvanlar vesaire görüyoruz ve her gittiğimiz eyalette işte farklı farklı şehirlere gidip farklı farklı tecrübeler yaşıyoruz, farklı etkinliklere katılıyoruz vesaire. Yani bu hareket gerçekten çok hoşumuza gitti. Yani özellikle Covid döneminde işte 2 sene eve kapandıktan sonra bu yani kabuğumuzdan çıkıp rahat rahat gezmek çok güzel oldu.
Yani biz çünkü gezmeyi seven bir çiftiz açıkçası.
Evet.
O yüzden yani hep böyle Türkiye'deyken beyaz yaka çalışırken de şey yapıyorduk yani hani işte böyle 15-20 günlük tatillerimizden parça parça kullanmayıp bir kere de genelde kullanıp işte onu da yurt dışında böyle uzun tatiller yapıyorduk.
Ya da işte cumayı, pazartesiyi falan alıp böyle hafta sonları kaçamak yapıyorduk falan.
Gezmeye, evet, ama her zaman böyle bir gezme amacıyla aslında tatillerimizi kullanıyorduk.
Evet.
O yüzden bu Covid döneminde de evet çok kendimizi evde kısılmış hissettik açıkçası. O yüzden bize çok iyi geldi.
Evet. Yani iyi ki yapmışız diyorum. Yani ben çok mutluyum gerçekten karavanda.
Evet, yani bu özgürlük başka bir şey yani.
Evet.
Öyleymiş.
Yani şimdi de en sevmediklerimize geçelim. Bu aslında tuzu biberi kısmı, yani böyle hayır yapamıyoruz, nefret ediyoruz falan değil kesinlikle.
Ha, yani evet, yani yanlış anlaşılmasın. Hani ne olumsuz yani bu yüzden işte yok karavan hayatını bırakırım falan gibi değil. Sadece ya keşke olmasa dediğimiz basit şeyler.
Olmasa güzel olur. <chuckles> Evet.
Ben hemen başlayabilirim. Benimki <laughs> bir numara bulaşık. <laughs> Arkadaşlar bulaşık makinelerinizi sevin. <laughs> Onlara bir arada çiçek alın. <laughs> Yani bulaşığı sevmememin tabii ki alt aslında nedenleri var arkadaşlar bu arada. Yani tabii ki bulaşık yıkamayı çok sevmiyorum. O bir. Ama onun dışında da tabii ki karavan hayatını kabul ettiğimizde bazı şeylerin de limitli olmasını da kabul ediyoruz.
Evet.
Bunların başında da su ve su kullanımı geliyor. Yani kamp alanları bize yani her zaman sunmasalar da opsiyon olarak elektrik, su ve normalde bu gider olarak giderimizi sunuyorlar. Bunu her yer sunmuyor. Elektrik çoğunda var. Su yine yüzde olarak epey yarısında var.
Ya yarısında var herhalde.
Neyse, su olması bile ama sizin aslında bulaşıkta bir konfor şeyiniz yok. Çünkü bu sefer de gideriniz limitli.
Yani hepsinin olması gerekiyor ki rahat rahat suyu şarıl şarıl akıtıp bulaşığı elinizle yıkayın.
<laughs> Evet. Aynen ya, o yüzden böyle bir limitli su, limitli işte gider falan olduğu zaman tabii ki bulaşık işi de birazcık da şey oluyor.
Evet, bulaşık yıkama istasyonlarına gittiğimiz durumlar oldu. İşte suyumuz bitmesin ya da işte giderimiz çok da olmasın diye.
Hı hı. Yani 170 litrelik bir tankımız var karavanda. O da normalde bize yaklaşık 4 gün gidiyor. Ama bu tümüyle işte sizin kullanımınıza bağlı. Yani 2 günde de bitirebilirsiniz. 5 günde de bitirebilirsiniz. İşte biz hareket edeceğimiz süreye göre onu ayarlamaya çalışıyoruz. Yoksa gidip Yani dünyanın sonu değil, yoksa karavanımıza gidip işte bir yerden su illaki doldurabiliriz.
Evet.
Onda bir sorun yok.
Yani sadece işte konforunuz biraz bozuluyor aslında yani.
Evet.
Hani konforumuzu bozmamayı tercih ederiz.
Yani bu hayatı zaten tercih edip bu işe başlarsanız da o limitli hayatı da kabul etmiş oluyorsunuz.
Evet, yani konfor alanınızdan azıcık çıkmayı göze alıyorsunuz.
Yani evet hani
Aynen. Yani beni o kadar rahatsız etmiyor. Yani psikolojik olarak zaten hazırlamıştım kendimi öyle şeylere. Yani ekipmanları toplayıp bulaşık alanında da yıkıyorum, karavanda da yıkıyorum. Çok bir sıkıntı yok. Yani beni en çok rahatsız eden şey işte bu toplanıp başka bir kamp alanına giderken karavanın içindeki her şeyi tekrar sabitleme gereği. İşte tabak, çanak, bardakların işte arasında kaydırmaz şey var mı? Hepsi işte sıkı sıkı durmuş mu? Herhangi bir şey işte yerinden çıkıp uçar mı vesaire. İşte mutfak aletlerini yerine kaldır, işte ortada hiçbir şey olmasın vesaire. O sadece biraz işte sıkıcı oluyor. İşte 5-6 günde bir hani bu operasyonu yapıyoruz falan.
Hareket edeceğimiz zamanlarda.
Yani yine dediğimiz gibi hani tuzu biberi artık bu hayatın bir parçası ama hani olmasa daha güzel olurdu ama yapacak bir şey yok yani.
Ya evet, bu işin kurallarından bir tanesi ister istemez.
Evet.
Yani ben işte genelde Ezgi ile paylaşımımız öyle. Ezgi içeriği toparlıyor, ben dışarıyı toparlıyorum.
Evet.
Ama Ezgi'nin o konudaki iş yükü açıkçası benden fazla. Hani içerisi daha riskli küçük şeyler var çünkü.
Evet.
Daha şey. Benim ikinci şeyim de <laughs> sinekler.
Sinekler.
<laughs> Yani çünkü onun sebebi de şu büyük ihtimalle, biz Ontario'da kendi evimizde yaşarken işte bu Kanada'da aslında her yaz geçişinde böyle bir sinek patlaması oluyor sonuçta, doğal ortam.
Evet, sivrisinek bunlar bu arada. Evet.
Sivrisinek, evet, doğal ortam sonuçta. Ormanlara yürüyüşe gidiyorsunuz ve oluyor yani sonuçta doğal hayat.
Hı hı.
Ama orada ne kadar yaşıyorduk? İşte bir iki hafta falan, 15 gün yaşıyorduk.
Aşağı indir istersen.
Şimdi şey oldu. Her gittiğimiz yerde tabii ki mevsimin akışına göre bu daha bir yoğun oldu.
Ya bir de bazı yerlerde daha fazla var, bazı yerlerde yok yani.
Evet.
Dolayısıyla olduğu zaman insanın sinirlerini bozuyor ve gerçekten çok <chuckles> vahşice yiyorlar. Vedat'ı benden daha fazla yiyorlar.
Yani benim kan grubum falan çekici herhalde, <laughs> bilmiyorum sebebini ama <laughs> beni delik deşik ediyorlar yani, evet.
O yüzden daha fazla rahatsız oluyor. Evet.
Yani evet, ikinci şey de bu yani ama o da işte yine doğal hayatın şeylerinden bir tanesi.
Evet. Ama dediğimiz gibi yani genel olarak çok sevdik biz kamp hayatını. Sadece yani hani izleyenler için söylüyoruz. Yani çok güllük gülistanlık bir hayat değil. Yani buna hazır olmanız lazım böyle bir maceraya çıkarken. Yani konfor alanınızdan çıkacağınızı, evdeki işte lüksü her zaman bulamayacağınızı, yani bazen işte elektrikli kamp alanı bulamayabilirsiniz, işte su Vedat'ın dediği gibi takılı olamayabilir, işte gider olmayabilir vesaire. Sonuçta bunlar hep biraz Maceraya azıcık zorluk katan şeyler. Ve işte yine Vedat'ın dediği gibi işte sinekler, böcekler vesaire. Mesela az önce kızımla yürürken yılan görmüş. Yani hani doğanın <laughs> verdiği şeylere de hazırlıklı olmak lazım yani.
Yani açıkçası bu arkamızda gördüğünüz ormanın içerisinde böyle oturmak istiyorsanız doğanın bir parçası oluyorsunuz.
Evet.
Doğanın içerisinde de bunlar var sonuçta.
Aynen.
Yani bunları kabul etmek lazım. Yani kulaktan dolma çok ortada bilgi geziyor etrafınızda konuştuğunuzda şeyde de. Kamp, karavan ve kampçılık için söylüyorum. Lütfen kendiniz denemeye çalışın. Yani deneyip tecrübe edip ona göre karar verin.
Evet. Yani kiralayabiliyorsanız bir tane kiralayıp işte birkaç günlüğüne gidip yapabiliyor musunuz, yapamıyor musunuz diye bakın. Yani küçük alanda olmak da herkese göre olmayabilir. Yani biz hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bir tek kızımın yatağı <laughs> çok büyük, çok fazla yer kaplıyor.
Evet.
Onun dışında yani küçük alanda üçümüz bulunmakta herhangi bir sıkıntı yaşamadık.
Evet, herhangi bir şey yaşamadık, evet. Şimdi <laughs> gayet iyi gidiyor.
Evet.
<laughs> Birkaç ay sonra konuşuruz.
Aynen.
<laughs>
Yani sanırım bizim anlatacaklarımız bugünlük bu kadar. Yani başka sorularınız olursa lütfen yorum kısmına bırakın. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız.
Hı hı. Evet. Onun dışında biz gitmeye devam ediyoruz.
Evet.
Planlar devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Aynen. British Columbia'da <laughs> görüşeceğiz inşallah.
Evet.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.